Haftalık burç yorumlarımız ve sevgili oğlaklar. Evet, hoş geldiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Evet, haftalık burç yorumlarımızı seviyoruz. Çok seviyoruz. Çünkü hap gibi. Bu hafta neler yapacağız, kimlerle görüşeceğiz, kimlere kızacağız, nerelere gideceğiz, paramızı alacak mıyız, patron bize terfi yapacak mı, arkadaşımız arkamızdan ne konuşmuş, peki biz neyle kendimize anlatabiliriz veya gideceğimiz yerde çıkan engeller nelerdir? Ama uzun süredir beklediğimiz sevgili bizi arayacak mı? Yok canım, ben arayayım. Bütün bu soruların hepsini haftalık burç yorumlarımızda rahat bir şekilde görüyoruz ama biliyorsunuz yıllık burç yorumlarımız da var. Onları asla unutmayalım. 2022 yılı, evet, 450 sayfa oturdum güzel güzel sizler için yazdım. Kitapçılarımızda, dijital alanlarda, internette satılıyor, yayın evlerinde var ve alabilirsiniz. Sizinle inşallah güzel güzel karşılaşırız, imzalarız. Kendim de okurken diyorum ki ne güzel yazmışım. Vallahi oturmuşum, üşenmeden bunları yazmışım, ince ince hesaplamışım. Evet sevgili oğlaklar, özellikle bu arada YouTube kanalımda da 2022'ler var ama onları daha böyle hafifleterek burada 450 sayfa oku oku bitmiyor ve sevgili oğlaklar haftalık burçlarda bakalım bugün neler yapacaksınız. Yavaş yavaş 2022 bitiyor. Biterken bizi hüzünlendiriyor. Hüzünlenmesi bazen içimizi acıtıyor. Hep böyle yıl sonlarında hepimizi buruk bir sevgi alır, yoğunluk, duygular alır. Deriz ki hep bu yılda bir daha yaşamayacağız. Ama hep birazdan diyorsunuz yaşamayalım. Aman Covid bıktık, aman ekonomi daraldı, aman her şey dünya alt üst oldu. Evet, bütün bunlar bizim hepimizin canını sıkan kitlesel sorunlarımız, hepimizin sorunu. Ama tabii ki özel sorunlarımız da var, onlar da bitmiyor. Ve sevgili oğlaklar, bilinçaltı evinizde çok büyük böyle karmaşa var bir. Mars 12. evinizde. Düşüncelerinizi saklayamıyorsunuz. Her yerde konuşmak istiyorsunuz, duygularınızı anlatmak istiyorsunuz ve bir sürü insanların sırları çıkıyor sevgili oğlaklar. Evet, sır yakalıyorsunuz, sır, bayağı bir sır yakalıyorsunuz. Allah şaşırmamak elde değil. Bu arada parasal konularla ilgili çok dikkatli olun. Çünkü sevgili oğlaklar, Satürn var para evinizde. Ama Venüs, Plüton, aynı zamanda Venüs retrosu, aynı zamanda Merkür sizin burcunuzda. Hani iki söyleyip bir geriye kaçabilirsiniz, bir konuşup bir vazgeçebilirsiniz. Çünkü gerçekten Venüs sizi biraz yoruyor. Venüs geçmişe takılı konuları getiriyor. Hani vardır ya, hepimizin vardır. Hepimiz şunu söyleseydik keşke. Geçmişte bana bunu yapmamalıydı. Ama duygularımla oynadı. Ama ben bu kadar kötü müyüm? Niçin bu duyguları içimde hissediyorum? Ama bu sefer görürsem istediğimi konuşacağım. İşte bunlar böyle içimizdeki o bitiremediğimiz yarım kalmış sevgi kırıntıları ve duygular var ya. O duygular sevgili oğlaklarım bu hafta iyice böyle evirip çevirecek, evirip çevirecek.
Oğlaklar çoğu zaman kendi içinden, kendi dışından. Öfkesini bir dışarıya vuracak, bir içinde saklayacak. Ama bir şekilde her şeyi kendisine yakıştıracak. Evet, oğlakların bu yakıştırma olayları, kendi içinde yoğunlaşması oğlakları çok yoracak. Ama yapacak bir şey yok, durum böyle. Bu arada biliyorsunuz haftanın ilk pazartesi ve salısı yengeçte. Ay yengeçte. Ay bizim haftalık tempomuzu anlatıyor. Hani 2-2,5 günde boşluğa düşüyor, çıkıyor, öbür burca giriyor, hangi evimize giriyor, haritamızın hangi evini çalıştırıyor. Bunlar çok önemli. Mesela Oğlakların 7. evinde pazartesi ve salı. Ne var orada? İlişkiler var, duygular var. Venüs'te, Plüton'da, Merkür'de karşıda Ay'la birlikte zıtlaşmalar var. Duygu mu, ben mi? Benim egom mu, senin egon mu? Senin duygun bana uymuyor, benim söyleyeceğimi sen anlamıyorsun. Bu moda girebiliriz, ilişkilerimizi irdeleyebiliriz, kendi içimizde yoğurabiliriz. Ama bütün bunlar nereye kadar sevgili oğlaklar? Düşünce sisteminizde bu pazartesi ve salı yaşayacağınız kaosu biraz kenara bırakın. Çarşamba, perşembe ve cuma iletişim evinizde aslında, yani değişim evinizde. Parasal konular var, oradaki konular var, düşünceler var. Orası biraz karışık. Orada kendi içinizdeki o parasal konularla ilgili yüksek egolarınız var. Bu arada alamadığınız paralar var, coştuğunuz alanlar var. Bunlarla ilgileneceksiniz. Cumartesi ve pazar oğlaklar için çok güzel. Aniden bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Ay Başak Burcu'nda. Uzun süredir bitirmeniz gereken konuyu bitirebilirsiniz. Ruhsal anlamda kendinizi daha dingin hissedebilirsiniz. Hafta sonu bütün konuları kafanızda temize geçirebilirsiniz diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili oğlaklar. Evet, 2022 yılı gerçekten sizin için çok daha iyi olacak. Ve kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.